Ne oldu Güven, ne var?
Boyoz var, yumurta var. Bize sadece yemeğiz kaldı. Anla artık be kızım.
Nasıl yani?
Nazif'in defterini duruyoruz canlar.
Hani tek başına halledecektin?
Sizi zaten hiç karıştırmayacağım. Tek başıma halledeceğim. Of, aç şu telefonunu kızım ya.
Kimi arıyorsun sen?
Biriciyi. O arıyor.
Benim telefonum şapşal. Halil. Efendim Halil?
Mine çabuk buraya gelmen lazım.
Niye, ne oldu?
Ya Deniz odaya girdi çıkmadı daha.
Ee?
Ya ben kapıyı çalıyorum açmıyor. Telefonu da çaldırıyorum onun da açmıyor. Belki sen gelirsen dışarı çıkar ha.
Niye, bir şey mi oldu?
Leman teyzeyle kavga ettiler. İçeriye girdi. Giriş o giriş.
İyi tamam, anladım ben.
E gelecek misin?
Ben seni sonra arayayım. Tamam hadi bay bay.
Yavaş ye yavaş, boğulacaksın.
Bırak boğulsun.
Hastanedeyken öyle demiyordunuz ama.
Sakatım ayağını bizi sömürürken iyiydi ama.
Aman be kardeşim ne ikinci çıktınız siz ya.
Selam.
Ne haber aşkım?
Hoş geldin kardeşim.
Gel otur, biz de yeni başlamıştık.
Yok ben yemeyeceğim.
Atakan ne oldu? Neyin var aşkım?
Çıkarken dükkan sahibi geldi. Bize kiralamaktan vazgeçmiş.
Oh my God.
Nasıl ya? O kadar masraf yaptık. Ne demek vazgeçmiş?
Glasgow'dan kızı geliyormuş, o kullanacakmış dükkanı.
Komik ama gerçekten çok komik yani. Glasgow ne oğlum? <laughs> Çocuk mu kandırıyorsun?
Bir susar mısın sen? Ya olur mu öyle şey?
Olur hayatım, bal gibi olur. Bizimle sözleşme imzalayan adam vardı ya.
Evet.
Dükkan sahibinin oğluymuş. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Bugün geldi elinde tapu.
Yapma ya.
Ya. Özürler özürler. Oğlum benden habersiz bir şey yapmış, affedersiniz filan.
Glasgow nereden çıkıyor peki?
E kızı gelecekmiş dedim ya. Kesin dönüş, Mine'nin annesi gibi. Burada bir yer açacakmış. Adam dükkana bakmaya gelmiş. Bizim ustaları görünce anlamamış tabii. Sonra aradı buldu beni.
Abi kabul etmeseydin, sözleşmen var deseydin.
Sözleşme olsa kaç yazar Halil? Adamın elinde tapu var diyorum.
Dava açalım ya, böyle rezalet mi olur? O kadar paranız gitti.
Parayı verdi canım. Kirayı, depozitoyu, masrafları falan. Hepsini ödedi.
Ee, iyi bari en azından parayı iç etmemiş.
Dükkanı boyadığımızda kaldık öyle mi?
Ya. Dükkanı adam ettik. Glasgow'lu teyze gelir yerleşir artık.
Ya, tamam sevgilim üzülme. Başka bir dükkan bulacağız. Ne yapalım? Hı?
Ne yaptıysa yaptı. Niye merak ediyorsun ki? Sanki çok umrundaydı Deniz'e ne oldu.
Yeter ya Kıvırcık. Vallahi yeter ya. Şuradan mandalina ver bana bakayım.
Lan yuh diyorum sana, başka bir şey demiyorum.
Deme zaten. Arkamdan giderken su da dökme. Maazallah tez gider tez dönerim.
Dökmeyeceğim tabii. Sen gidince fakire fukaraya lokma dökeceğim.
Dök dök bol bol da tarçın dök üstüne, olur mu? Zaten arkamdan ağlarsa bir tek mavi göz ağlar, gerisi de yalan ağlar. Hii, biri çıkarıyor. <clears throat> Kızım neredesin sen ya? İnsan bir arar bir sorar ama nerede?
Arayamadım Güven. Artık senin yüzüne bile bakamam ben.
Aa sen hala orada mısın ya? Ben oraları geçtim. Sen ne yapıyorsun? Evlilik nasıl? Enişte nasıl? Biricik niye ağlıyorsun?
Yok bir şey.
Yok yok var bir şey, anlat bakayım.
Aldattı beni adi herif.
Nasıl yani, siz daha yeni evlenmediniz mi?
Ayrıldık geçen hafta. Boşanıyoruz. Bankadan bütün paramı, pulumu, her şeyimi alıp kaçtı hayvan herif.
Yapma ya. Vay be. Hepsini mi?
<laughs> Senden aldıklarımı da.
Neyse ya, haydan gelen huya gider. Biz toplarız yine seninle. Biricik. Yardımına çok fena ihtiyacım var. İlk otobüs atlayıp İzmir'e gelir misin?
Sen orada mısın hala?
Evet.
Niye ki? Ankara'ya geçmeyecek miydin sen?
Ya Nazif'le başım belada. Yardımına ihtiyacım var.
Bana bir söz verdin yine gelirim diye. Sen gelmesen bile ben gelirdim. Sana bir şarkı yazdım söylersin diye. Beni hiç unutmamanı istedim. Yalandan da olsa.